Herkese merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Kara ve kanalıma hoş geldin. Bugün alfa erkekler neden ilgi çekicidir konusunu ele alacağız ve neden bazı insanlar alfa erkekleri çekici buluyor. Videomuza başlayalım. Alfa erkekler genellikle özgüvenli, karizmatik ve liderlik özelliklerine sahiptir. Bu özellikler diğer insanlar üzerinde etkileyici bir izlenim bırakır ve ilgi çekici olmalarını sağlar. Peki bu özelliklerin ne gibi etkileri var? Bir de onlara bakalım. İlk olarak özgüven. Alfa erkekler kendilerine olan güvenleriyle öne çıkarlar. Kendi değerlerini bilmek, hedeflerine odaklanmak ve başarılarıyla gurur duymak diğer insanların da dikkatini çeker. Özgüveni yüksek olan biri çevresine pozitif bir enerji yayar ve bu da ilgi çekicilerini arttırır. Karizma da alfa erkekleri ilgi çekici kılan bir diğer faktördür. Karizmatik kişilik diğerlerine doğal bir çekicilik ve etkileyici hissi verir. Alfa erkekler kendilerine özgü tarzları, güçlü duruşları ve çekici kişilikleriyle dikkat çekerler. Bu da insanların onları ilgiyle izlemesini ve onlara çekilmesine neden olur. Şimdi bir hayal et. Bir ortamdayız ve içeriye kapıdan bir alfa erkek giriyor. Kendine güveniyle yürüyor, etrafındaki insanlara rahat bir şekilde iletişim kuruyor ve dikkat çekici bir duruş sergiliyor. İşte karizmatik bir alfa erkeğin ilgi çekiciliği. Liderlik özellikleri de alfa erkekleri ilgi çekici kılan bir diğer faktördür. Alfa erkekler doğal bir liderlik yeteneğine sahiptirler. Kendilerine güvenmeleri, kararlılıkları ve otoriter tavırları diğer insanların onlara hayranlık duymasına da takip etmesine de neden olur. Her erkeğin hayali. Bir grupta veya takımda liderlik edebilen biri güvenilirlik ve yetkinlik hissi verir. İnsanlar alfa erkeklerin liderliklerine güvenir ve onların vizyonlarına hayranlık duyarlar. Şimdi sana bir soru sormak istiyorum. Neden bazı insanlar alfa erkekleri çekici buluyor? Sen bu konu hakkında neler düşünüyorsun? Yorumlara düşünceni yazmayı unutma. Bugünkü video burada sona eriyor arkadaşlar. Alfa erkekler neden ilgi çekicidir konusuna bazı önemli faktörlere baktık. Unutma, bunu tekrar burada söylemek istiyorum. Herkesin ilgi çekicilik anlayışı farklı olabilir ve önemli olan kendi değerlerini ve ilgi alanlarını takip etmektir burada. Eğer bu videoyu beğendiysen beğeni tuşuna basarak ve kanalıma abone olarak da desteğini bana gösterebilirsin. Videoyu bu arada playlistine kaydet ve paylaş YouTube sayfanda. Bu şekilde de YouTube algoritmasına da benim kanalımı büyütmesine yardımcı olacaksın. Ayrıca yorumlar bölümünde düşüncelerini paylaşmayı da unutmam. Desteklerin ve izlediğin için tekrardan ben sana burada teşekkür etmek istiyorum. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Selçuk Kara.